Selam Wolfianlar, ben Emre McCall. Yıllardır benden deli dehşet istediğiniz Vampir Günlükleri serimize bu video ile beraber an itibariyle başlamış bulunmaktayız. Hepimize hayırlı olsun. Gençler, bugün size Vampir Günlükleri ile ilgili az bilinen on gerçek bilgiden bahsedeceğim. Gençler, bu dizi L J Smith tarafından yazılan bir roman serisine dayanıyor aslında. Ama romanlar bilirsiniz sıkıcıdır. Yani içerisinde işte oraya gitti buraya gitti uzun uzun yazar. Çünkü romandır ve biraz da eski kafalıdır. Hikayesi güzel olsa bile genç jenerasyona gitmez. Bu yüzden yapımcılar bu kitabı alıyor, bu romanı alıyor. Bunu diziye çevireceğiz ama gençlerin ilgisini çekecek şekilde yapacağız diyorlar ve büyük bir kısmına sadık kalacak şekilde eğlenceli ve biraz da heyecan verici hale getiriyorlar ki bizim ve gençlerin ilgisini çeksin. Aslında bir kitabın hikayesini izledik biz şimdiye kadar. İki. Ya bizim Jeremy ile Elena'nın evi var ya, Lockwood. Heh, Lockwood aslında bambaşka bir hikayesi var. Yani biz gördük ettik falan filan ama aslında Lockwood'un hikayesi dizinin tıpatıp aynısının bin dokuz yüz yetmişlerde çekilen bir versiyonu var. Tıpatıp aynısı. Hikaye olarak çok benzer, tıpatıp aynısı. Orada da aynen bu malikane kullanılıyor. O filme, o diziye hitaben atıfta bulunmak için aynı malikane gidip çekmişler. Bu Gilbert'ların evi orası. Bilerek yapmışlar bunu. Öyle bir diziden bahsediyoruz ki sekiz sezon boyunca devam ediyor. İlk bölümü iki bin dokuzda başlıyor. iki bin dokuzdan iki bin on yediye kadar devam ediyor ve herkesi ekrana kilitliyor. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Yani bizim Teen Wolf'u da sollamış zaten reytingler zamanında. Yani Teen Wolf bazen düşüşe kalkışa geçiyordu ama Vampir Günlükleri istikrarlı bir şekilde devam ediyor. E tabi işte Elena'nın çıktığı zamanlarda bir düşüş yaşıyor ama geri kazanıyor. Şimdi bizim Elena'mız, Nina'mız, gerçek adı Nina Dobrev bu arada bilmeyenler için. altıncı sezonda diziden ayrılmak istiyor. Ayrılma kararı alıyor. Ya doğal olarak abi, çünkü biliyorsunuz oraya da geleceğim. Dizide bir sürü genç yetenek yetişiyor ve bunlar bambaşka yerlere gidiyor. Şu an hepsi Hollywood yıldızı oldu zaten. Elena da artık altıncı sezonda popülerliği God level'a geldiği için farklı teklifler yüzünden sağa sola gitmek istedi. Ve altıncı sezonda ayrıldı. Ama ne oldu? Diziyi, diziyi çok seviyor millet. Elena'yı da o kadar seviyor. Elena'yı ayrıyeten ben de çok severim. Millet o kadar istediği için Elena'yı arada getiriyorlar aga. Özel bölümlerde falan filan. Hatta biliyorsunuz finalde de ufak bir yerde gördük onu biz. Yani Elena'nın o özel bölümlerde görünmesinin sebebi bizim deli dehşet Elena'yı tekrar görmek istememiz yani. Ya başladığından beri öyle bir dizi ki başladığından beri kazandığı ödülün haddi hesabı yok. Yani Teen Choice Awards mı kazanmadı, People Choice Awards mı kazanmadı, Genç Hollywood ödüllerini mi kazanmadı? Hepsini topladı götürdü. Öyle bir dizi ya gençler, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda tabii çok sonradan fark ediyoruz biz bunu. Bizim Lockwood, bildiğimiz Gilbert'ların malikanesi. Lan ben diyorum bunu nereden hatırlıyorum? Bu tamamen The Walking Dead'de Bizim Alexandria'da bulunan malikanenin tıpatıp aynısı. Yani malikane o kadar popüler mi artık, popülerliğinden mi veyahut da güzelliğinden dolayı mı bilmiyorum. The Walking Dead'de de kullanılıyordu zaten. Enteresan. Yani madde madde gidecektik ama Allah'a emanet söyledim. Neyse vur devam gelsin. Yani bir tek Elena değil. Dizideki bütün karakterler dizinin sonlarına doğru artık maksimum popülariteye eriştiği için hepsi Hollywood'un kapılarını araladı. Hepsi bambaşka yerlerde popüler oldu. Yani bu adamların hepsinin hayatı, hayatı bambaşka hale geldi bu dizi sayesinde. Öyle bir diziden bahsediyoruz. Ve gençler de halen de halen de çok sevilir. Yani iki bin dokuzda ergenliğinin tavan zamanında izleyen insanlar da iki bin yirmi üçte de aynı yaştaki insanlar deli dehşet izlemişler abi. Gerçekten takdir edilesi bir durum yani. Gerçek söylüyorum. Yani şimdi genel olarak bir hikaye ne kadar vurucu olursa olsun, hikayesi ne kadar böyle insanı alsın götürsün, o işin içerisinde aşk olmadığı zaman biraz sıkıntıya giriyor. Ya şimdi bak mesela ne örnek verebiliriz sana? Alacakaranlık. Ne vardı orada? Aşk üçgeni vardı. Burada da aynı mantık, aynı formül devam etti ve gerçekten de güzel koydular yani. Bu aşk üçgeni olmasaydı bu dizinin reytingleri bu kadar tavan yapmazdı. İnsanlar da devam etmezdi. Çünkü bu bildiğin dedikodu konusu oldu millete. Yani insanlar ikiye bölündü. O mu yok, bu mu yok, şu mu gibi gibi gibi. Böyle böyle <clears throat> anlata anlata dedikodusu yapıla yapıla aslında kendi kendini büyüttü. Bence bu dizinin en baba e, yönlerinden birisi popülerlik anlamında bu aşk üçgeniydi. Stefan'la Damon Elena'yı çekemedi amına koyayım. Bir paylaşamadılar. Oldu sana kaç sene süren, iki bin on yediye kadar süren bir serüven yani. Laf edecek halimiz yok abi. Beğenenler beğenmiş. Güzel bir dizi. Allah için biz de seviyoruz. Sevdik şu ana kadar. Yani bak iki bin dokuzda başladı dedik. iki bin on yedide bitti dedik. Şu an iki bin yirmi üç senesinin yarısına geldik. Halen Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da, Shorts'larda falan da filan da. Ya babacım bir bu kadar mı sevilir ya? Yani halen zirveyi oynuyor. Zirveyi oynuyor ya. Bundan daha baba izlenen bir dizi yok şu anda. Editleri falan filan. Ya deli dehşet izliyor millet ve sürekli yeni izleyici kazanıyor bu dizi. Adamlar yapmış abi, bize de beğenmek düşer. Bunu paylaşmak düşer. İlk e, T V D videomuz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. E, ben daha fazla T V D videosu çekmek istiyorum. Siz çok istediniz. Ben de bunu çekmek istiyorum. Yani paşanın, ağanın, patronun eli öpülmez beyler, gençler, canlarım, ciğerlerim, sevgili Wolfianlar. Siz vampir günlükleri istediniz. Ben de vampir günlükleriyle ilgili size videoları basacağım aga. Basacağım videoları. Bir sonraki vampir günlükleri videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre McCall.